Ya.
Ben çıkmıyorum abi zaten buradayım.
Çıkmıyoruz ki abi. Bakmayalım mı da Engin abi?
Bakmayın, bakmayın.
Gün yüzü görmeyelim mi?
Görmeyin, görmeyin.
Morgda kalalım abi.
Bir de soğuk bir su alayım böyle kahvenin yanında iyi gider.
Biraz da başladık, Emrah'ın kaskı buraya yuvarlanacak aşağı. <laughs> Patır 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 merdivenlerden inecek.
Ha. Hekselerin içinden geçtiler. Azazel de gitti. Şimdi çıkabiliriz beyler.
Aa direkt öldü Azazel.
<laughs> Şimdi çıkabiliriz yavaş yavaş. <laughs>
<laughs>
Yok be. Daha dur kahvemi bitireyim ondan sonra.
Ha işte onlar oynadı da ne oldu değil mi? Biz yaşıyoruz.
Aynen. Twitch Error'a bak, kalkmış yine adam bulmuş anasını.
Aa,
Hmm. Emrah solumuzda droplar var.
Sağımızda da adamlar var hep. Yakın.
Bu diyor.
Aha. Hemen sağımız.
Sis var bak burada, sis alın ha. 6x var.
Bende iki tane var.
nerede lan?
Bir tane de sis bombası var.
Ne ya?
Gideyim. Nerede siz?
Gel bak burada sis. Bak burada abi al. Burada da sis tabancası da var yanında bak.
Sisi alayım ben. <clears throat> Hadi onu da al.
Yani mermisini alayım.
Hadi onu da. Mermisi mi? Biz ne alacağız?
Çantası bomboşmuş ha.
<coughs>
6x'e geçiyorum
Her şeyi yuttu orada Engin abi ya. Paraşüt kurayım mı la?
ben. Vurdurmaz ki bu alanı. Ay, alanda mısınız Emrah?
Yok. Evet alandayız.
Tamam. Ses yapmayın da.
Emrah yaptı bile.
Yapma la. Nerede?
Şu öndeki kim tabancası?
Evet. Kral. 3 kişi. Üçümüz de orada iyi geceler.
Nereye Yusuf? Emrah kafayı sakın kaldırma, seni vurur.
Abi bir şey lan içerisinden geçiyor diyorum, ne oluyor?
Gitmeyin la, burası alan.
9 kişi kaldı. Dayanın, dayanın.
Şu Mustafa abinin sol evine mi yanaşsak ya?
Aynen. Oraya geçin sırayla.
Ya bura alan değil mi? Burada alan. Neye böyle şey yapıyorsunuz ki?
Bizim sağımızda da birileri vardı ya. Nereye gitti onlar? Aha.
Sağda atış yapıyorlar. <coughs> Twitch error.
Bakayım lan Yusuf.
Bilmiyorum, görmüyorum şu an. Kim geldi benim yanıma?
Ben geldim, çatıdayım. Çatı güvenli değil, bir kat aşağı iniyorum.
Şurada adam, üst taraflarda adam olması lazım ya. Yok mu kimse, görünmüyor mu?
O vurduğumuzun arkadaşı buralarda bir yerde olması lazım da. Büyük ihtimal duvar arkasında bir yerde.
Ulan alanı bu tarafa çekti. Bir de onlar bize gelsin.
Engin abi sen de o tarafa geç. Engin abi.
Hmm.
O tarafa geç abi. Burası alan dışı kalacak.
Ya bir bırak kahve içiyordum be.
Dışı kalacak. Şu taraflarda adam görüyorsunuz.
Şu camdan gözükmüyor ki hiçbir şey ya.
O kısımda şurada adam olması lazım ya. O nerede?
Ama buradan gözüküyor da.
Bak ses var yine. Attı. Nereden atıyor bu ya?
Nereye sıkıyorsunuz be?
Ulan bir kahve yapar mısın bana ya?
Şurada.
Türk kahvesi. Hı hı.
Makine yoksa Mustafa'lardan alsın Mustafa. Şey Yusuf, Emrah.
Ne makinesi ya?
Kahve makinesi.
Abi kahve makinesi. Oho, o zaman hatunu niye aldın ha ben abi?
Uf, alan çok.
Ben cezve şey.
Aa,
Bize makine yok diye yapmıyorlar oğlum.
adamı gördüm ben çatıdan görüyorum adamı.
Nerede?
Şimdi gör çatısını göreyim.
Engin abi çatıya dikkat et bak.
Abi bakıyorum bir dakika. Ben de şimdi onlara bir...
Ne, turuncu markta mı adam?
Oo, burada iki kişi var.
Az gitsene Engin abi, ben de şu tarafa geç.
Abi ben gidersem o adamlar görecek lan.
Tamam çekil gel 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 eski yerine gel.
Bak hemen karşıda.
Nerede abi?
Bak şu işaretleyeceğim şimdi. Buradalar. Biri altta biri üstte.
Gördüm.
Aynen.
Headshot'ı var.
Değil mi sıktınız lan?
3 kaskı var onun. Headshot'ı yedi. Senin dediğin adamı.
Vay be. Vay be. Biz o kadar gördük sıkmadık.
E sıksana abi, daha adam mı kaldı?
Adam geliyor Emrah önünde. Mavi işarette. Yere yattı lan. Bomba attım.
Oy.
Öldü mü direkt?
Yok yok ölmedi.
Bomba attım oraya ama. <laughs> Asist verdi bana. Emrah oradan biri bana sıktı ha.
Ha, var var, bir kişi daha var.
Hadi be abi dur.
O benim işaretimdekiler ne oldu? Duruyorlar mı?
Duruyor duruyor. Yeşil duruyor.
Duruyorlar duruyorlar.
Orada iki kişi var ona göre.
Ya abi dur ya.
Nerede Emrah?
O duvar dibinde.
Sol güzel.
Aa!
Engin abi kayı kuruyor.
Ulan adamın eti var. Düşmedi be.
Eti mi?
Et. Headshot.
<laughs>
Baksana adam da bizden anladı ya.
Kayın orada mı adam ya?
556.
Evet evet iki kişi var orada.
Yeşil kaya evet.
Ama kaskları yok onların ha. Şey kaskları, yelekleri yok.
Engin abi. Çay içiyorum.
Hayda, adama bak nasıl çakıyor, bak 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 bak. Arkadaş kitim bitti lan.
İyi bir abi. Orayı mı düşürdün lan?
Kitim bitti ya.
Evet evet, arkadaşı yanında. Şimdi kaldırmaya gidiyor. İnşallah alan iter onu ya.
Engin'e ne arıyorsun Engin abi?
Bir şey oğlum, yeleğim yoktu, bir şey aramıyorum.
Gel burada yelek var ama dikkatli alırsan al. Hemen sağda.
Nerede?
Hemen bu benim sağımda.
Aldım. Mersi.
Adam yine kayada ya. Üstte.
Hmm.
Alan değiliz ha. Nasıl gideceğiz yine? Onlar alanda.
Yine body yedi.
Oğlum en solda bir tane abi şey orada mı lan?
Sonunda beni vurdu ya. Beni kaldırabiliyor musunuz?
Engin abi orada yukarıda.
Mini ile nasıl ateş etti o be?
Neredesin lan?
Üst kattayım.
Engin abi gidiyor mu gideyim mi?
Gideceğim şimdi.
Çabuk alan başlıyor. Dur geldim ben abi. Geldim ben.
<coughs>
Sis alın abi. Orayı hemen sislememiz lazım bir öne geçmek için.
Ön duvarlar alan değil mi ya?
Değil.
Ön duvar işaretim alan.
Değil.
Kitim yok lan.
İçerilerde vardır Engin abi hemen. 3 tane var bende, gel birini vereyim. Oğlum oraya nasıl gideceğiz lan Mustafa? Bura alan. Benim olduğum yer.
Adamlar benim burada. Hemen yanımda.
Senin orada ayrı bir takım.
Emrah çok öndesin.
Beyaz sisin orada ayrı bir takım var.
Oha! Bu ne zaman duydu lan beni?
Ya.
Tam bu duvarın dibi beyler. Şu işaretim duvar.
Safe değilsin değil mi Emrah? Safe misin?
Yo yo, adam burada zaten abi. Adam bir tanesi burada, birisi de sürünüyor. Bak tam sis var önümde.
Mustafa hemen kayanın orada o.
Hmm.
Ne yapacağız?
Gördük herhalde ya.
Ya şunları niye vurmuyorlar kayanın oradakileri?
Oraya Engel buraya bir sis atsana. Sis at oraya.
Oha abi ya.
Sis at o kayaya.
Sis atın abi.
Attım da sisim yok oğlum, bitti sisim.
Ha. Sağını seslen Engel abi.
Sis bombam var Engin abi.
Attım ben onları lan.
Bir dakika oğlum.
Tabancayı ne ara attın Engin abi ya?
O deminki beyazları kim attı zannediyorsun?
Yok. Annemin herhalde. Biraz.
Yapma yapma, çıkma Engin abi.
Önümde. Önümde. Na senin ben.
Abi şu kayanın orayı vurmuyordu herifler ya.
Abi kaya beraber zaten kayda.
Öyle mi? Nasıl beraberler lan Emrah?
İçinin ortasında var adam. Benim yanıma geliyor. Alanda düştü. Ha düştü o. Mustafa vurdu.
Tamam 2'ye 2 kayayla kaldınız.
Kayada.
Kaya çıkıyor Engin. Mustafa bak.
Soldan soldan çıkıyor. Solda biri.
Helal. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Of.
Kaldır, kaldır. Kaldırsana lan İsa, kaldır.
4 kilo oldu mu Haniso?
Tamam. 4 kilo oldu sonunda.
Oldu mu?
Vallahi.
Dedik
He ya.
Vallahi ya.
sana yapacağız diye.
O kadar sıktım orayı düşüremedim ya tüh. Ben alanda geziyorum. <laughs>